Audio Jungle.
üç S Medya'dan merhabalar. Demokrasi Odası'na hoş geldiniz. Öncelikle birkaç şey söylemek istiyorum. Son üç gündür çok ağır bir gribal enfeksiyon geçiriyoruz. O yüzden dolayı tüm yayınlarımızı üç günlük e, iptal etmiştik. Tüm takipçilerimizden ve konuklarımızdan özür dileriz. Ancak Türk siyaseti bizi rahat bırakmıyor. İki gündür olmayacak şeyler oldu. Aslında beklenen şeylerdi de. Öncelikle Gelecek Partisi'nden Mustafa Nedim Yamalı'nın partisinden istifa ederek e, A K P'ye katılması. Sonraki süreçte Saadet Partisi ve Gelecek Partisi'nin ortak grubu grup tehlikesi, tehlikeye girmişti ve burada demokrasi adına bence çok büyük bir iş yapan Deva Partisi yöneticileri, iki milletvekilleri Saadet Partisi'ne katılarak en azından seslerin kısılmamasına, muhalefetin susmamasına e, destek oldular. Bunun için de bir vatandaş olarak ben de kendilerine çok teşekkür ediyorum. Deva Partisi tüm yöneticilerine, Sayın Genel Başkan'a ve milletvekillerine. Hemen Sayın Ekmen'i bağlayalım. O da benim gibi rahatsız. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Siz rahatsız, ben rahatsız. Yayını kabul ettiğiniz için Sayın Ekmen.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Bugün gün boyu tabii bir talep yoğunluğu da oluştu. Ama doğrusu Mersin'deki bir kanala iki üç dakikalık bir açıklama dışında yayınlara çok katılamamıştım ama seni kırmak mümkün olmadı. Buyurunuz.
Çok teşekkür ederim. Sizi fazla tutmamak adına bence Türkiye'deki demokrasi adına çok önemli bir iş yaptınız. Çok tepkiler olmasına rağmen hem kendi partinizden hem dışarıdan e, çok tepkiler olmasına rağmen belki bunu kamuoyunda paylaşmıyorlar ama özelde çok konuşan arkadaşlar vardı. Neden böyle bir yol çizdiniz? Neden iki milletvekili Saadet Partisi'ne geçerek grubun devam etmesini sağladınız? Sonuçta altı Ocak'ta çatı kurulacak e, söylentileri var. Şurada on bir on iki gün kalmışken neden böyle bir hamle yaptınız?
Şimdi on dört Mayıs'taki Altılı Masa İttifakı'nın mağlup olmasının siyasette ağır sonuçları oldu ve bu ağır sonuçların en büyüğü de bizim gibi yeni kurulan ve müstakil iddiasını ortaya koyamamış partiler için yaşandı. Yerel seçimde de seçmen kendi şehrindeki görevdeki başkana karşı en güçlü e, muhalefet adayına yönelince e, yine Deva Partisi e, bu seçimde de, yani yerel seçimlerde de istediği sonuçlara ulaşamamış oldu. Ancak aynı seçimde e, seçime katılımının azalması, e, AK Partili yüzde yedi civarında seçmenin AK Parti'ye oy vermemekle birlikte diğer partilere de oy vermekte tereddüt etmesi ve e, seçimlerden hemen sonra kararsız seçmenin yüzde otuz kırk aralığında ölçülmesi siyasette yeni bir işbirliği ihtiyacını ortaya koymuştu. E, Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Saadet Partisi e, heyetleri ve de liderleri arasında üç aydır e, böyle bir trafik yürüyordu. E, yani hatırlatmak gerekirse partilerin birleşmesi, ortak çatıda buluşması e, vesaire birçok fikir tartışıldı.
Evet.
Şu anda liderlerin ortak bir çatıda buluşma fikri e, bir mutabakata ulaşmış durumda. yedi Ocak'ta meclis açılıyor. E, zannediyorum meclis açılmadan önce e, bu parti e, kurulur e, ve milletvekilleri de e, bu çatı partiye geçerek mecliste e, güçlü bir grup zemini oluşturur. E, ancak bu arada Saadet Partisi'nde, e, pardon Gelecek Partisi'nde beklenmeyen bir şey oldu. Sayın Nedim Yamalı e, adeta bir gecede AK Parti'ye geçti ve Saadet Partisi grubu düşmüş oldu.
Evet.
Zaten rahmetli Hasan Bitmez'in vefatı nedeniyle e, Fazıl Bey orada geçici olarak duruyor idi.
Evet.
E, e, grup dağılınca, e, düşünce yani on dokuza, e, bu durumda e, yenisinin kurulması için üç gün bile gecikecek olsa e, bu grubun uzmanları, kadroları, tahsis edilmiş mekanlar, e, bu gruba özel gelen kamudan danışmanların tamamının dağılması icap ederdi.
Danışmanlar hep
Ve bu da yeni kurulacak grup için üç aylık ilave bir boşluk ve bürokratik süreç anlamına gelirdi. E, bütün bu nedenlerle Saadet Gelecek grubunu ayakta tutmak ve çatı parti e, ve çatı grup girişimine de bir e, yumuşak geçiş e, olması e, düşüncesiyle e, bu, bu adım atıldı. Ben ve Gaziantep Milletvekilimiz Sayın Ertuğrul Kaya e, bugün saat on dört civarında dilekçelerimizi e, Meclis Başkanlığı'na vererek Saadet Partisi e, grubunun e, düşmeden hayatiyeti ve devamı noktasında gereken desteği sağlamış olduk.
Bence çok kaliteli bir iş yaptınız. Ben yürekten bir vatandaş olarak sizi tebrik ediyorum. Birkaç kısa kısa sorum olacak. Sizce Çatı Parti'nin adı belli mi? D S G olmasın. Lütfen.
D S G olması için ne gerekiyor? Açılımı bilmiyorum ama demokrasi için birlik, demokrasi ittifakı, demokrasi zamanı, hayır hayır öyle bir şey olmayacağı kesin.
Hayır. Deva Saadet, Deva Saadet gelecek olarak anlıyoruz.
Yani egzersiz yapıyoruz. Herhangi bir masada bunlar konuşulmadı. Henüz Çatı Parti'nin Kurucuları, ismi, tüzüğü ve programı için adım atılmadı. Bütün bunlarla ilgili bir yol haritasında mutabakat var ama detaylara inilmedi. Çünkü partilerin kendi iç e, karar verme süreçlerinin tamamlanması bekleniyordu. E, Deva'da bu çok kere tartışılmıştı. En son bu sabah uzun süren bir yönetim kurulu toplantısıyla e, bir neticeye ve karara bağlanmış oldu. E, yani böyle serbest çağrışımla düşünürsek demokrasi için ittifak, demokrasi ittifakı, demokrasi için birlik gibi herhangi bir partinin ismine referans vermeyen ve buluşmanın ruhunu ifade eden bir ya da birkaç kelime söz konusu olabilir.
Sayın Ekmen, şu çok merak ediyorum. Çatı Parti'de şimdi on beş Deva'nın milletvekili var. dokuz Gelecek Partisi'nin, dokuz da Saadet Partisi'nin otuz üç. Peki Demokrat Parti'den ayrılan Cemal Enginyurt'la Salih Uzun da katılacak mı? Veya şu an mevcut Demokrat Parti'deki Haydar Bey de katılacak mı bu Çatı Parti'ye?
Şimdi bu otuz üç vekilin tamamı da katılmayabilir. Mesela Sayın Mahmut Arıkan kendi
Bir de o var. Sayıyı, sayıyı doldurmak için belli sayıda insanlar da geçebilir. Partinin kurumsal şekilde devam etmesi için.
şöyle tabii yani yirmi beşi bulduktan sonra bazı esneklikler olacaktır. Mesela e, Sayın e, Mahmut Arıkan kendi partisinin genel başkanıdır. O geçemez. E, geçerse kendi partisi açısından tartışmalı bir zemin olur.
Evet.
Biz de kendi partilerimizden istifa etmiyoruz. E, meclis grubu çünkü başka bir e, zemin, iç tüzüğe göre işliyor. Siyasi partiler kanuna göre işlemiyor. E, örneğin ben de Deva Partisi'nden henüz istifa etmiş değilim. Böyle bir ihtiyaç gözükmüyor çünkü. E, meclis grubu çalışmalarında Saadet Partisi grubuna geçmiş oluyoruz. E, çatı e, partinin e, e, kanatları olabildiğince açık olacak. Salih Bey'le, Cemal Bey'le düzenli olarak görüşüyoruz. Haydar Bey'e de bu fikrin e, taşındığını biliyorum. E, başka bağımsız milletvekilleri ya da kendi partilerinde huzursuz olan arkadaşlar için de e, bu kapı açık, e, kapı politikası gereği e, açık olacaktır. E, sayının kaça kavuşacağını zaman gösterir.
Peki e, belki özel bir soru olacak. Deva Partisi'nden ayrılmasını beklediğiniz milletvekili var mı? Sayın Yeneroğlu istifa etti ama başka beklediğiniz var mı?
Yani yok, siyaset e, Nedim Yamalı'nın e, bir gün önce bana sorsanız geçeceğini tahmin etmezdim. Sayın Yeneroğlu'nun da bir süredir e, çok kere konuşmalarımızda e, bu fikrini erteleme. Çünkü yerine bir alternatif koymuyor Sayın Yeneroğlu. Başka bir partiye geçmiyor ve geçmeyecek.
Evet.
Yeni kurulacak başka bir siyasi hareket yok. E, siyasi hayatına bağımsız olarak devam edecek. Bakarsınız bir süre sonra milletvekilliğinin kendisinden ayrılmayı bile e, tartışabilir.
Evet.
Bunlar, bunlar e, apayrı konular. E, neticede Sayın Yeneroğlu başka bir partiye geçme amacıyla DEVA'dan ayrılmadığı için e, bu fikrini e, belli aralıklarla ertelediğini biliyorduk. O gün bizim için de sürpriz oldu. E, bugünden ileriye doğru da e, hiçbir milletvekili arkadaşımızın e, doğrudan ya da ima yoluyla e, bize böyle bir şey hissettirdiğini söyleyemem. Milletvekillerimiz e, ki Sayın Yeneroğlu da genel kurula geldiğinde mutlaka arkadaşlarımızla e, aynı sıralarda e, ve aynı samimiyet içerisinde çalışmalara katkı sunacaktır. Ama diğer on dört arkadaşımızdan e, istifaya dair bir emare, bir his, bir ima e, kesinlikle gözükmüyor.
Peki Çatı Parti'nin Deva Partisi'ne ne katacağını umuyorsunuz? Sizce neler katabilir? Olumlu, olumsuz.
Yani bunun DEVA'ya bir şey katmasından önce Türk siyasetinde e, kararsızlık, memnuniyetsizlik, kendi partisine olan güveni aşağıya düşmüş seçmene bir adres olup olmaması önemli. Bu adres e, burada oluşturulursa, mecliste kuvvetli bir performans sergilenirse, e, bu performans kamuoyunda bir e, esinti e, oluşturursa, e, o zaman bu partilerin birlikte aday gösterme, birlikte seçime girme gibi e, farklı e, seçenekleri ve alternatifleri de konuşma zamanı gelir. E, açıkçası e, sadece DEVA'yı ayırmayalım. E, C H P'deki bir problem de muhalefet partilerinin tamamına yapışıyor. Nedim Yamalı'nın bir bireysel kararla AK Parti'ye gitmesi de bütün muhalefet partilerine zarar veriyor. Ne oluyor? İşte bir yandan altılı masa tartışılıyor, öbür yandan başkaları gidecek mi gitmeyecek mi diye tartışma yaratılıyor vesaire.
Kesinlikle.
C H P'de bugün iki belediye başkanı açıkça Cumhurbaşkanı adayı, eski Genel Başkan Sayın Kılıçdaroğlu ve e, Özgür Özel e, üzerinden yürütülen spekül-, spekülasyonlar var. Ama bu da muhalefete zarar veriyor. E, Erdoğan'ın başarıyla oturttuğu e, Türkiye'de muhalefet bu ülkeyi yönetemez ve kendi arasında bir eşgüdüm e, ve bir e, e, vatandaşı ikna edecek e, bir güven ekseni oluşturamaz e, iddiasını iddiası teyitlenmiş oluyor. O yüzden bugünkü partimizin açıklamasına da bakarsanız bizim e, vatandaşın muhalefete olan güvenini, siyasete ve demokratik meşru zeminlere olan güvenini artıracak e, bir pratik ortaya koymamız gerekir. Muhalefete olan güven arttığında DEVA'ya olan ilgi, alaka ve güven de artacaktır. Deva Partisi elbette bir hayır kuruluşu değil, Türkiye'yi yönetmeye, kendi genel başkanlığı, Türkiye'nin Cumhurbaşkanlığı yapmaya e, niyet etmiş ve bu amaçla yola çıkmış bir parti. Ama şunu kabul edelim ki e, bir bütün olarak muhalefete dair ve siyasete dair güven artmadığı müddetçe sadece DEVA'ya yönelik güvenin artması söz konusu olmayacaktır.
Peki bu çatı parti kurulduğu takdirde şöyle bir söylenti, iddia da vardı daha doğrusu. E, meclisteki dördüncü hatta üçüncü büyük grup olacağı iddiası vardı. Bazı partilerden kopmalar olacak. Bunu başarabilecek misiniz?
Bunu zaman gösterecek. Biz bu iddiayla yola çıkmıyoruz. Bu hedefle yola çıkıyoruz. Böyle bir hedef e, partileri, e, grubu büyütür. E, ama bugün itibariyle e, örneğin İYİ Parti'nin e, on sekiz ayda verdiği kaybı e, biz Haziran ayının başında öngöremezdik, tahmin edemezdik.
Evet.
E, bunlar hepsi e, zaman içerisinde ortaya çıkan e, durumlar. E, bugünden e, bir rakam telaffuz etmek doğru olmayacaktır.
Aslında şunu biliyorum, bu bir kulis bilgisi aslında. İYİ Parti de bu çatı partiye destek verecek dışarıdan beraber ortak çalışmalar yapacağını biliyorum. Ee, ancak birleşemiyor çünkü hazineden almış olduğu bir para var. O da doğal olarak onun da kesilmesini istemediği için o tarafı bırakıp e, ortak bir çatı kurmadığını biliyorum.
Yani onların parti logosundan vazgeçmeleri dediğiniz gibi bu sebeplerle çok uygun olmayabilir. Ancak e, İYİ Parti ile Deva Partisi arasında özellikle parlamenter sistemin e, gündemde tutulması ve bu hedefin siyasi e, gündemden düşürülmemesi, sonra da ekonomik gelişmeler nezdinde bir istişari zemin var. Bu istişari zemin zaman içerisinde güçlenebilir.
Son olarak sizi de fazla tutmayacağım, çok rahatsızsınız. Ee, gerçekten üçüncü bir yol olabileceğine inanıyor musunuz? Çünkü kutuplaşmış iki yol var. İşte C H P, A K P, başka bir şey yok. Bu çatı partinin Deva Partisi ile birlikte bu üç parti veya geleceklerle birlikte gerçekten seçmeni çekebilecek misiniz? Üçüncü yol olacağınıza inanıyor musunuz?
Yani buna inanıyoruz, inandığımız için buradayız. Ee, ama vatandaşa bu seçeneği sunmak zorunda olduğumuzu da e, ifade etmek gerekir.
Bu seçeneği sunacağız vatandaşımıza. Açıkçası kendimizi eleştirelim dersek ben bir saat muhalefet, DEVA, altılı masa, çatı grubu eleştirisini size yapabilirim. Ama şunu da kabul edelim ki çok iyi yönlerimizi dahi kamuoyuna gösteremiyoruz. Yani başta DEVA olmak üzere muhalefet iyi bir pratiği de kamuoyun gündemine koyamıyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla muhalefetin başarısızlığı sadece kendi eksiği gediği değil, Sayın Erdoğan'ın Mete Han'dan, Cengiz Han'dan Fatih'e, Kanuni'den Atatürk'e kadar Türk tarihinin en hegemonik ve en güçlü iktidarını kurgulamış olmasıyla ilgili bir durumdur. Ümit ediyoruz ki e, bu e, kurgu bir gün kırılacaktır. Biz de e, hedeflerimiz ne kadar büyük olursa olsun bir karıncanın e, Kabe'ye yürüyüşü ya da bir kuşun gagasıyla Hazreti İbrahim'in ateşine su taşıyışı gibi mütevazi adımlarla yolumuza devam etmek zorundayız.
Mehmet Emin Bey, çok teşekkür ediyorum ama son olarak şunu sormak istiyorum. Teşkilatlardan, sadece sizin teşkilatlardan değil, özellikle söylüyorum, Gelecek Partisi teşkilatlarından da bu birleşmeye karşı olan birçok teşkilat mensupları var. Bu teşkilat mensuplarını konsolide etmek açısından ya da bilmedikleri bir konu varsa söylemek istediğiniz neler var? Onu da alalım, sizi yolcu edelim.
Yani önce şunu söyleyeyim, çok güçlü bir itiraz yok. Yani biz arkadaşlarla düzenli olarak görüşüyoruz. Bu görüşmelerde bize e, bu konuda kuvvetli bir itiraz geldiğini söylemem zor. Hatta e, yirmi sekiz Mayıs'tan sonra bu e, çatı parti grubu olduğunda o gün itiraz eden arkadaşlar bugün konjonktür değişti. Bu konjonktürde bu iş faydalı olabilir diye görüş bildiriyorlar.
Şunu söylüyorlar, şunu söylüyorlar Sayın Ekim.
E, e, aynı şekilde partilerin birleşmesini isteyen çok güçlü bir kesim vardı. E, ama e, şunu ifade etmek istiyorum. E, hiç kimsenin şapkadan e, bir tavşan çıkaracağı yok. E, bu partilerin seçmenin gündemine tekrar girebilmesi için e, kendi onurlu duruşları ve ilkeleriyle mütenasip bir çıkış yapmaları gerekiyor. Aksi takdirde gün gittiğimiz her yerde birleşmeyecek misiniz? E, mecliste bir grup yapmayacak mısınız? Bir arada hareket etmeyeceksiniz, etmeyecek misiniz gibi sorulara muhatap olabiliyoruz. Dolayısıyla e, e, endişesi olan arkadaşlarımız eğer bize daha iyi bir fikirle gelebiliyorlarsa buyursunlar. Birçok seçeneği geçmişte denedik. Yerel seçimlerde yalnız yürüdük. Genel seçimde altılı masada yürüdük. Birleşmeyi denedik. E, olmadı. E, çatı partiye itiraz ediyorduk. O itirazların e, sebepleri ortadan kalktı. E, bunu da denemek, Türk seçmenine bunu sunmak ve buradan bir çıkış e, yakalamak konusunda e, müsterih olsunlar. Ben başaracağımıza inanıyorum. Bu arada e, yayına son vermeden önce Başta İstanbul İl Başkanımız Hakan Ağaoğlu, e, il yönetimi ve İstanbul'daki ilçe başkanlarımız, tek tek sayarsam unuttuklarıma e, e, ayıp olur. Ve aynı zamanda e, Türkiye'nin farklı bölgelerinden yayınımızı izleyen ve e, yazdıkları mesajlarla e, yayına destek olan arkadaşlarımızı da saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Evet. Ben başarılı olacağınıza inanıyorum. Dediğiniz gibi birçok yol denendi. Grup olmanın çok büyük avantajları var. Normalde üç dakika konuşuyorsanız şimdi on dakika konuşacaksınız. Daha farklı konulara değineceksiniz. Ben bu çatı partinin üç parti açısından da iyi olacağını düşünüyorum. Size çok teşekkür ediyorum. Rahatsızsınız, yine de kabul ettiniz. Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim.
Ailenize selamlar, saygılar.
İyi geceler, iyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, normalde üç gündür yayın yapmıyorduk. Önümüzdeki haftaki programlarımızı dahi iptal etmiştik ama bu özel yayın için bir anda stüdyoya girdik ve Sayın Ekmen de bizi sağ olsun kabul etti. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.